Etanol değil de metanolden yapılan, yani metil alkolden yapılan alkolden öldü. Araba nerede onu bilen yok. Yeşil kağıt parçasını da sevmiyoruz ama testleri pozitif geldi ve biz ameliyatları iptal ettik mecburen. Bu arabayı ilk çıktığında alacaklardan biri benim.
Merhaba hocam.
Merhaba Lara.
Nasılsınız?
İyi sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Yılbaşını arkamızda bıraktık.
Bıraktık evet.
Evet, yeni bir yıla güzel ümitlerle, güzelliklerle başladık.
İnşallah.
Ben inanıyorum.
İnşallah. İnşallah.
E, tabii haftadan kalanlarla yine geldim.
İnşallah.
iki bin yirmi ikinin ilk haftadan kalanlarını çekiyoruz.
İyi, umarım çok moralimizi bozmazsın.
Yani bakalım.
Bakalım o zaman.
Umut vaat etmiyorum çok ama çok da bozmam herhalde.
İnşallah.
Hemen ilk haberimize başlıyorum.
Başlayalım.
Ee, Samsun'da bir vatandaş bir sipariş veriyor internet üzerinden.
Hı hı.
Telefon istiyor. Ee, dört bin yedi yüz elli liralık bir telefon ve direkt havale yapıyor bu parayı.
Tamam.
Sonra telefon geliyor. İçinden iki yüz elli lira değerinde tuşlu bir, işte bu eski Nokia'lardan, o telefonlardan çıkıyor. Şimdi dolandırıcılık falan da çok arttı ya, bunu özellikle almak istedim. Ve direkt aklıma şu şey olayı geldi. Siz daha iyi bilirsiniz. O hıyar çıkıyor ya çocuğun söylediği şeyin içerisinden.
Evet, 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 evet. Eski haberler. Ee, evet, gerçekten e, şey düzgün bir insanmış karşıdaki satıcı herhalde.
Evet.
Biraz daha insaflıymış. Hıyar göndermemiş en azından.
Telefon göndermiş, evet.
Telefon çalışıyor muymuş onu merak ettim. Yani gönderdiği telefon bilmiyorsun.
Bilmiyorum. Ama bence çalışsa ne o telefon zaten.
Ya şimdi şöyle e, üzücü gerçekten. Eskiden ben bunları çok böyle e, gülerek karşılıyordum. Çünkü ben e, şeye internetten alışverişe karşıydım. Hı hı. Eskiden beri bu şekildeydim. Ama bu koronavirüsün e, hayatımıza koyduğu en büyük farklılıklardan bir tanesi de e, bu internet alışverişleri. Çünkü e, devamlı riski alıp bir yerlere gitmektense riski azaltıcı bir faktör olan e, evde alışveriş yapmak, internet üzerinden alışveriş yapmak daha kolay geliyor insanlara. Bu da güzel bir şey. Bu tür dolandırıcılıklar devam edecek. Yakınlarda bir sosyal medya platformundan, kendi e, sosyal medyamdan paylaşmıştım. Vava Cars diye bir hı hı. araba firması var. Onun aynısının kiralama firması diye firma açmışlar. Oradan bayağı bir kişi dolandırdılar. Hatta yalan söylemeyin, beni de dolandırıyorlardı. Yani çok ucuz fiyat verdiği için durdum, düşündüm ve dedim ki burada bir sıkıntı var. Yani bu kadar ucuz olamaz hı hı. araç kiralama. Bu insanlar bu konuda biraz daha dikkatli olması lazım. Doğru sitelerden alışveriş yapmaları lazım. Tabii ki hırsızın hiçbir günahı yok. Tabii ki bütün günah onlarda ama e, artık sistemler güvenlik kontrollerini sağladıkça biraz daha rahat olabilir gibi geliyor. E, bu alışveriş sitelerine de çok çok fazla güvenmesinler. Ben öyle düşünüyorum.
Evet, internet alışverişi bence de hiç güzel bir şey değil zaten.
Ben sevmiyorum yani.
Ben de sevmiyorum, evet.
Ben alışverişi sevmiyorum gerçi. İnternet ya da yüz yüze olsun. Alışveriş benim sevdiğim bir şey değil. Eşimin sevdiği bir şey. Daha önce de söylediğim gibi. Her kadının olduğu gibi. Benim sevdiğim bir şey değil. Ama dikkatli olmak lazım.
Eskişehir'de hocam bir polis arama yapıyor bir araçta ve böyle dolu kocaman boya kutuları çıkarıyorlar.
Tamam.
Boya kutuları ağzına kadar dolu ve içinde bir kilo üç yüz elli gram esrar ele geçiriliyor.
Tamam.
Ve böyle esrar artık o boyanın içerisinde kalıplaşmış direkt, yani ellerine attıkları onu buluyorlar yani.
Evet.
E, o nasıl olmuş bilmiyorum artık, yapısından dolayı mı, donmuş mu, ne olmuş bilmiyorum ama evet.
Evet, evet. Vallahi bir, bir, büyük bir arge var demek ki. Büyük bir araştırma geliştirme süreci hazırlıyorlar demek ki. Bu tür uyuşturucular tabii ki hiçbirini tasvip etmiyoruz, doğru da bulmuyoruz. Ülkedeki özellikle yasaklar, her ülkedeki yasaklar bu tür kanun dışı işlemleri daha fazla arttırır. Ne alaka diyeceksin? Şöyle Alara. Şimdi e, bu hafta yine büyük bir vergiyle alkol ve sigaraya ciddi miktarda bir zam geldi.
Evet.
E, yani alkol o kadar pahalı bir ürün haline dönüştü ki insanlar keyif alabilmek için çoğu zaman alkol yerine daha ucuz ürünleri tercih edebiliyorlar. Ya bunun karşında şu değil, alkol kullanın demiyorum, ben bir sağlıkçıyım zaten. Hiçbirini kullanmayın. Bu bir ayrı konu. Ama insanları bu kadar kara borsa içeride e, zor ulaşılabilir hale getirirsen e, bu işten hem nemalanan hem arge üreten hem de e, gayri yasal bu kazançları sağlayan birçok insan türer ve türemeye devam edecektir. Yani bu illa işte esrar için değil, kokain için de aynı şey geçerli, diğer hap türevleri için de aynı şey geçerli. E, siz kontrolleri ya çok sıkı tutmanız gerekiyor. Bu şekilde devamlı boya kutularından tut vesairesine kadar araştırmanız gerekiyor. Bir, bir Türk e, uçağında da binlerce kilo kokain ele geçirildi. Bunu da haberlerde belki okumuşsundur.
Hı hı.
İşte e, bu tür ürünlere ulaşım ne kadar zorlaştırırsan e, kaçakçılığı ve dolandırıcılığı o kadar arttırmış oluyorsun. E, süreç de böyle devam ediyor. E, o yüzden bu konuda iyi bir çalışma yapılması lazım bence. E, hemen yaptık oldu işte biz bunu bu kadar arttırdık bu kadar arttırdıktan daha ziyade bunun sonrasında oluşabilecek silsileleri iyi hesaplamak gerekiyor. Aksi takdirde işte boya kutusunun içerisine esrar da gömerler, bilmem ne cihazın içerisine kokain de gömerler. Sonuçlar bu olur.
Evet, ve başımıza gelecek de bu yani gerçekten.
Ya bu çok üzücü yani. Bu ülkede geçen hafta elli sekiz kişi etanol değil de metanolden yapılan, yani metil alkolden yapılan alkolden öldü. Geçen hafta oldu bu. Anlatabildim mi?
Şaka gibi.
İşte o kadar zorlaştırıyorsun ki ulaşmayı, insanlar kendi çözümlerini gayri yasal yönlerden arıyor ve bundan dolayı e, sıkıntı çekiyorlar. Bunu daha e, masumane halletmen lazım. Fiyatları bu kadar fahiş arttırarak değil de kademe kademe uzaklaştırman lazım. Sen şimdi bir insanın elinden, mesela çocuklar için konuşuluyor en fazla Alara. E, çocuklarınıza tablet vermeyin diye. Tamam, benim çok sevdiğim bir arkadaşım var, Mustafa diye, çocuk psikiyatrisi. Kendisine buradan selam söylüyorum. Mustafa benim de oğlumla ilgili iPad problemi olduğunda Mustafa'yı aradım. Mert dedi, iPad'i aldın, çocuğa ne vereceksin dedi. Ne vereceksin? Çocuğun iPad'le geçirdiği vakti sen doldurabiliyor musun dedi. Doldurabiliyorsan al elinden. Dolduramıyorsan o zaman dedi ona da izin vereceksin, ona da izin vereceksin. Aynı şekilde şimdi insanların elinden alkolü aldın, ne vereceksin yerine?
İstanbul'da yaşayan, Ankara'da yaşayan insanlara çok güzel parklar yapıldı da oralarda yürüyüş mü vereceksin onlara? Ya da farklı sosyal aktiviteler mi üreteceksin onlara? Hayır. Alkolü yasakladık. Olmaz işte. O zaman bunlar olur.
Hocam bir de insanların içme sebepleri bence artık çok net belli yani. İnsanlar mutlu değil. Tabii ki bu, bunu bunda aramak doğru değil.
Mutlu değil.
Asla onu savunmuyorum.
Doğru değil, doğru değil, doğru değil. Yani spor yaparak en büyük mutluluğu elde edebilirsin. Yani e, asla böyle bir çözüme gitmemek lazım.
Kesinlikle, aynen öyle.
Ama sonuçta da tabii ki yapılan her hareketin toplumsal anlamdan geri dönüşü var.
Evet.
Bunu da iyi hesaplamak lazım.
Evet, o yüzden güzel şeyler yapmak <laughs> lazım.
Evet, aman dikkatli ol.
Hocam sizinle konuşmuştuk Şule Çet'in davasını, bu plazanın yirminci katından düşen kız.
Evet, evet, evet. Üzüldüğümüz kız. Çok sev çok üzülmüştük.
Evet, onun, onun davasında şöyle bir gelişme olmuş. Kendi avukatı, yani kızın avukatı, bazı deliller sunmuş davaya, mahkemeye ve kızın intihara meyilli olduğunu kanıtlamaya çalışmış.
Hı, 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 hı. Oo, satmış yani.
Evet, aynen öyle ve de artık ne olduysa, ne yaşandıysa da bunun üzerine...
Çok kötü. Ya satmayı parasal anlamda satmaktan bahsetmiyorum. Yani kızın e, görevini yapmasını, ihva etmesini bir şekilde yanlış yöne yönlendirmiş olmuş.
Hı hı. Evet, evet.
Çok üzücü.
Evet ama e, avukata da iki yıl altı ay hapis cezası verilmiş gerçekten görevini e, yanlış kullanmaktan.
Çok güzel olmuş.
E, aynı şekilde ailesine de e, suç duyurusu başlatılmış.
Sevindim. İşte e, Alara'cığım ölen ölüyor, kalan sağlar hayatına devam ediyor. En kısa özeti bu olsa gerek.
Evet.
Gencecik bir kız öldü. Anne baba feryat içinde, avukatı ben şöyle yaparım, ben böyle yaparım denildiği noktadan geldiğimiz nokta bu. Muhtemelen, bilmiyorum, görmedim, tanımıyorum. Aileyi de, avukatı da, rahmetli olan hanımefendiyi de. Ama muhtemelen işin içerisinde yeşil bir kağıt parçası vardır diye tahmin ediyorum. Yeşil kağıt parçasını da sevmiyoruz ama bu tür olaylarda kötü bir örnek olarak yeşil kağıt parçası gösteriliyor. O yüzden yeşil kağıt parçası vardır diye tahmin ediyorum.
Hı hı. Evet, çünkü zaten bu olaydan iki kişi sorumlu tutuldu ve ikisi de şu an müebbet hapis cezası aldı.
Hı.
Hapishanedeler. Yani benim de aklıma otomatik olarak o geldi.
Evet.
Dışın, dışarıdaki artık tanıdıkları aileleri mi araya girdi artık bilemiyoruz.
Nasıl müdahale ettilerse. Evet, evet.
E, ama en azından o da şu an hapis cezasına çarptırılmış.
Evet, evet, evet.
Ona sevinebiliriz.
Aynı şey.
Aynı şekilde yine e, bizim konuştuğumuz bir dava vardı. Çilem Doğan, bu e, kocası onu fuhuşa sürükledi diye onu öldüren kadın.
Evet, evet, evet. Cesur yürek.
E, evet e, ve tahliye edilmişti aslında biz konuştuğumuzda onu konuşmuştuk.
Evet. Evet.
Ama maalesef on beş yıl cezası Yargıtay tarafından onanmış, itiraz, itiraz edilmiş ve reddedilmiş ve on beş yıl ceza çekecekmiş.
Evet. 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 Ya o da çok garip. Şöyle tabii ki bütün olaylara seninle beraber yaklaştığımız gibi dikkatli olmak lazım. Yani ne olup ne bittiğini bilmiyoruz. Olay buysa, gerçekse Çilem'in sonuna kadar arkasındayız. Ayrı bir konu.
Ama e, olay bu değilse üzerine her zaman kapı, kapıda bir, bir boşluk bırakmak gerekiyor. Kafada da bir rahatlama bırakmak gerekiyor. Ama burada şöyle bir olay var. Garip olan taraf şu. Şimdi mahkeme bir kararla ilgili süreç yürütüyor. Bu süreç esnasında diyor ki aa diyor olay öyleymiş diyor. Onun söylediği gibiymiş diyor. Beraat etsin bu diyor. Beraat ettiriyor. Aa sonradan yanlış karar vermişiz deyip geri topluyor. Yani hayattaki en büyük önemli şeylerden biri umut ve ümittir ya.
Evet.
Aslında en kötü şeylerden biri de umut ve ümit. En yıkan şeylerden bir tanesi de umut ve ümit. Fazla ümitlenmek de insanların moralini bozar. Şimdi o kızcağızın e, umutlanıp beraat etme ümidiyle dışarı çıkıp arkadan on beş yıl yediğindeki moralini düşünmek bile istemiyorum.
Evet.
O yüzden bir şeyler ağızdan çıkarken, bir kararlar verilirken bir daha bir daha daha düşünülmesi gerekir diye düşünüyorum.
Ve bu kadar önemli kararlar verirken yani bu yüzden senelerce seksen sene boş yere hapis yatan insanlar var hocam.
Yani işte, yani şurayı vicdanına, elini vicdanına koymak gerekiyor.
Yani çok korkunç.
Ama tabii ki olayın gerçeğini bilmiyoruz.
Evet. Hocam biliyorsunuz biz bir yerli otomobil ürettik.
Evet, evet.
TOGG. Ee, yeni lansmanı düzenlendi Las Vegas'ta.
Hı hı.
Ee, işte ilk kez dünyanın beğenisine sunuldu ve bir sürü yorum yapılıyor hakkında.
Tamam.
Ben bir de tabii bir araba sever ve araba aşığı bir adam olarak size de sormak istiyorum. Siz ne dersiniz?
Evet. Yani ben arabanın dış görünüşüne bayıldım. Sedan modelini hatta bugün gördüm, bayıldım. E, iç görünümüne de bayıldım. E, Türkiye'nin bu tür süreçte bir rol almasını e, ve önemli bir Ar-Ge üretmesine de bayıldım. E, yani bu süreçte bayılmadığım tek şey araba nerede onu bilen yok. Yani süreç gerçekten güzel gidiyor. Çünkü elektrikli otomobil üretiyorsun, teknolojiyi barındırıyorsun. Bunun için muhtemelen e, batarya sürecinden çip sürecine kadar bütün süreçleri kendimiz yöneteceğiz. Çok büyük iş adamları Cumhurbaşkanımızın isteğiyle bu taşın altına elini koydu. Gerçekten büyük bir taş bu. Ama araba yok ortada. Yani iki bin yirmide yollara çıkması beklenen araba iki bin yirmi iki oldu. İşte bu da can sıkıyor insanın. Ha, yani bu ülkede neler yapılıyor? Bir sürü şey yapılıyor. İşte İHA'lar dedikleri gibi SİHA'lar yapılıyor. Özel helikopterler, savaş uçağı, yani her şeyimizi üretebiliyoruz. Biz bu arabayı üretiriz. Ama bu arabanın bu üretimindeki gecikmenin de nedenini ben merak ediyorum. Ya ben gerçek anlamda söylüyorum. Bu arabayı ilk çıktığında alacaklardan biri benim. Gerçek söylüyorum bunu. Çünkü gerçekten yabancı uyruklu ya da yabancı sermayeye bağlı araçlara bu kadar para ödemektense kendi aracıma ne gerekiyorsa ödemeyi tercih ederim. Çünkü milli görüş sahibi bir insanım. Yani burada kazanılan bu ülke sınırları içerisinde kalsın isterim. Ama üzüldüğüm taraf işte bu araba çıktı çıkacak, çıktı çıkacak, çıktı. Hani nerede? Ben buna üzülüyorum.
Evet, bakalım göreceğiz. Ben merak ediyorum.
Evet, bir de bir sahne var, bagajı açma diye böyle, ya o da çok ayıp oldu. Orada bir muhabir herhalde bagajı açmaya çalışıyor bir şey gör bakmak için.
Ha evet evet evet.
O ona da çok üzüldüm. Yani muhabire de öyle davranılmasını doğru bulmuyorum. Kim olduğunu bilmiyorum ama.
Vaka sayıları yine yetmiş bin. Sizce bitecek mi artık, değil mi?
Bitiyor bence.
Sonuna geldik yani.
Bence bitiyor. Şöyle yapılan yayınlar da bunu söylüyor. Diyor ki son e, ataklardan bir tanesi olduğu gözüküyor. Tabii ki her an her şey olabilir. Ama bu atak gerçekten daha öncekilerden farklı olarak ölüm oranlarının oldukça düştüğü, e, sade bir nezle gibi, grip gibi, üst solunum yolu enfeksiyonu gibi süreçlerin geçirdiği e, hale dönüştü. E, Bu hafta iki tane ameliyatımız sırf bu yüzden iptal oldu. E, Hastalar ameliyat için hastaneye gönderdiğimizde testleri pozitif geldi ve biz ameliyatları iptal ettik mecburen. E, Yani o kadar yaygın ki biz hiç böyle bir dönem yaşamamıştık.
Evet.
E, Çok fazla hasta var, çok fazla başvuran var. E, Yani rastgele bakılan hastalar da pozitif geliyor. E, Ama bu da e, gidişat da gösteriyor ki hastanelerde yoğun bakım ünitelerinde inanılmaz doluluklar olmadığı için herhalde sona yaklaştık. İnşallah bu Mayıs Haziran'a daha böyle maskesiz, rahat nefes alır girecek gibi gözüküyoruz.
Evet, evet.
İnşallah böyle olur.
Evet, maskelerimizi çıkarıp kutlama yapacağız. Ay, çok bu sefer gerçekten hissediyorum, bence az kaldı.
İnşallah, evet. Bence de az kaldı.
Yani bu yaza tabii ben zaten şimdi üçüncü aşımı da olacağım.
Sen aşı yaptırdın ya. O yüzden. Ondan sonra değişti. Farkında mısın? Yani ben sana yalvara yakara yaptırdım.
Evet. Evet.
Bak işler düzelmeye başladı.
<laughs> Evet, gidişatı ben değiştirdim hocam.
Demek ki Alara'nın aşı yaptırması gerekiyor.
Evet, evet. Teşekkür ediyorum size bu konudaki desteğinizden ötürü.
Evet, ısrar ettim.
Evet, inşallah güzel olacak ama. Öyle diyelim, öyle olsun.
İnşallah, inşallah, inşallah.
E, bu hafta bu kadar hocam.
İyi, çok kötü değilmiş. Yani çok kötüymüş derken bu sefer de kendi laflarımıza laf etmiş gibi olmayalım. Bir hanımefendi öldü, ailesi onu satmış. İşte diğer e, bir genç kızımız eşini onu yanlış yola sürüklediği için ceza almış. Tabii ki bunlar çok üzücü. Ama genel anlamda e, ülke sanki daha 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 güzel olacak gibi geliyor bana. Hep hep böyle umut ve ümidi kaybetmiyorum ben.
Evet, evet. Ki siz böylesiniz, o yüzden biz de öyle oluyoruz.
Evet evet evet, size de aşılıyorum bunları.
Böyle de devam etsin.
Evet, çok güzel olacak her şey.
İnşallah. Teşekkür ederim hocam, sağ olun.
İnşallah. Ben teşekkür ederim hem izleyenlere hem sana. Başta da söylediğim gibi çok güzel bir iki bin yirmi iki inşallah senin olur.
Sağ olun.
İnşallah bir yastıkta kocadığınız, düğününüzü yaptığımız, bol bol altınların takıldığı bir iki bin yirmi iki sizi bekliyordur. Herkese de bir an önce koca ya da kadın bulmasını ve evlenmesini tavsiye ediyorum.
Teşekkür ederiz hocam.
Bizi izlemeyi de takip etmeyi de unutmasınlar diyorum.
Unutmasınlar. Evet, aynen öyle. Üç çocuk yapmayı da unutmasınlar.
Evet, ben üçüncüyü düşünüyorum ama Merter çok karşı ha.
Mümkünse.
Ev, ev çok karma karışık. Evet, çarşı karıştı diyorlar ya, çok karıştı bizim ev.
Gerçekten mi?
İstemiyor adam ya, istemiyor. Üçüncüyü istemiyor.
İki iyidir hocam ya. İki, ben ikiyi severim.
Vallahi bilmiyorum.
Üç şimdi üçüncü en küçük böyle minnoş, yazık. Ben üzülüyorum üçüncü çocuklara.
Ya biz yaşlanınca da en küçük bakıyor genellikle, biliyor musun? Biraz bencil düşünüyorum. Gerçi erkek olursa bakmaz da kız olursa evet bakar bize.
Evet, kız olursa iyi olur. Hayırlısı olsun diyelim o zaman.
Hayırlısı olsun. Neyse hayırlısı olsun.
Evet, haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.